Merhabalar, size bugün vegan peynir tarifi vereceğim. Nereden çıktı Taylan'ın vegan peyniri diye düşünebilirsiniz. Şuradan çıktı. Bana çok soruluyor. Ben peynir yemek istemiyorum Taylan Hanım. Vegan peynir tarifiniz var mı? Nereden peynir alalım? Nasıl peynir yapalım? Bulamıyoruz gibi. Çok da kolay aslında vegan peynir yapması. Benim tek derdim besin mayası bulmaktı. Doğal besin mayası. Onu bulduktan sonra hemen bir tarif geliştirdim. Tarifimizde ne kaju kullanacağım, ne badem, ne de fındık. Tarifimizi ay çekirdeğinden yapacağım. Ay çekirdeğini neden seçtim? Çünkü ay çekirdeği çok ciddi bir triptofan kaynağı. Hem de çok kolay bulunabilen bir özelliğe sahip. Hadi gelin malzemeleri sıralayayım size de bir an önce tarifimize başlayalım. Şöyle 2 su bardağı ham ay çekirdeği alıyorsunuz. Tuzlu falan olmasın, satılıyor zaten marketlerde. Çok da rahat bulabilirsiniz ya da kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz zerdeçal. Böyle bir kabın içini dolduracak şekilde besin mayası. Peki besin mayasını nereden buluyorsunuz? Naturita diye bir firmadan ben buldum. İnternet üzerinden siparişi verdim. Anında da geldi. Çok da kolay oldu gelmesi. Yine bir yemek kaşığı kadar pul biber. Bu tamamıyla sizin keyfinize kalmış ama bence olmalı. Yarım yemek kaşığı da miso salçası. Miso salçasını ve bu karışımı yapmamızın nedeni aslında peynir tadını hissedebilmeniz. Yani yediğinizi bir peynir gibi hissedebilmeniz. Peki ne yapıyoruz? İşte bu 2 bardak ay çekirdeğini suda bir güzel haşladık. 15 dakikaya yakın bir şekilde haşladık. Haşladıktan sonra kıvamı gördüğünüz gibi oldu. Niye bunu yaptık? Çünkü daha iyi karışmasını istiyoruz. Rondoya alıyorum bu haşladığımız ay çekirdeğini. Bu arada evde yaptığımız için çekimi kedi ve köpek sesleri ve görüntüleri olabilir. Bu bizim evimizin bir gerçeği. Onun için benim samimiyetime ve bunun şirinliğine vereceksiniz. Vallahi kusura bakmayın, onları çıkartmak istemiyorum. Onlar da bizim canımız. Aynen bakın böyle ay çekirdeğini haşladıktan sonra o kadar güzel kokuyor ki. Çok güzel de bir kokusu var. Mercimeği de andırmıyor değil. Şimdi şunu ben kenara alayım. Biraz ağır. Hoppa! Ne kadar yetenekli olduğumu görün bu konuda. Şöyle şunu da aldık kenara. Demin malzemeleri sayarken ben neyi unuttum biliyor musunuz? Sevgili izleyenlerim. Hindistan cevizi yağını unuttum. O da çok önemli. Onu unutmayın. İlk önce onu koyayım. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. İçine besin mayamızı koyuyoruz.
Diğer malzemelerimizi de koyuyoruz. Bu arada elime Hindistan cevizi yağı da döküldü. Şu anda gidip el havlusu da alamıyorum. <laughs> Neden? Çünkü mikrofona bağlıyım. Ama ne yapalım artık? Hepsini siz görüyorsunuz. Hiç yabancı değilsiniz. Biz burada çok güzel bir bilgiyi hep beraber paylaşmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Tabii bunu böyle kapatmıyoruz. Bunun bir kapağı var. Onu öyle kapatıyoruz. <laughs> Aynen. Evet. Şimdi çekiyoruz. Evet. Bütün ay çekirdeklerini, haşladığımız ay çekirdekleri 15 dakika suda ve malzemelerimizi gayet güzel karıştırdık. Ben arada tadına da baktım. Şimdi yaklaşalım bakalım nasıl oldu. Bakın mis gibi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle de kaplar hazırladık. Dışında streç film var. Güzel porselen kaplarımızın içine bu vegan peynirimizi spatulamızla alıyoruz. Ne kadar pürüzsüz olursa ekmeğinizin üstüne sürerken de o kadar keyifli olur. Size bir de isterseniz ilerleyen günlerde karabuğday ekmeği tarifi veririm. 3 dakikada yapılacak. Yalnız benim mutfak becerilerim öyle çok yüksek değildir. Sağ olsun bizim sevgili Türkan Hanımımız bunları benden alır üstümüzden. Şimdi bunu birlikte yapıyoruz. Bu ilkini ben yapayım. Sonra gerisini o halleder diye inanıyorum. Sizler de benim el yeteneksizliğime bakmayın. Ben yedirmeme üzerine planlanmış bir yapıya sahibim. Evet, bakın böyle yaptık. Şimdi bunları buzdolabına kaldıracağız ve bunları ters yüz edip güzel servise sunacağız. Sonra bunu mesela güzel bir pazar kahvaltısında üstüne reçel sürebilirsiniz. İşte güzel domates, sivri biber koyabilirsiniz. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Safran zaten şahane bir renk verdi. Kokusuna da bayılacaksınız. Hindistan cevizi yağı hem akışkanlığını sağladı hem de güzel kokmasını sağladı. Çok lezzetli, son derece besleyici ve içinde hayvansal hiçbir gıda yok. Buyurun size vegan peynirimiz. Afiyetle yiyin, sağlıkla kalın, hoşça kalın.